Hepinize merhaba arkadaşlar, Olmaz Deme YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz 189. Bölümde neler olacağını derledik. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz 189. Bölümde neler olacak? Haydi başlayalım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Masada kardeşi Selman'ın infaz edilmesinin ardından sinirini babası Hamdi Korkmaz ve Seko'dan çıkaran Yaman Korkmaz, tarafını seçmek zorunda kalabilir. Tuncay ise Ceylan Çakırbeyli'nin ölümünden sorumlu olanları Hızır Çakırbeyli'ye yem yapar ve onu da tuzağa çekmek ister. Hızır Çakırbeyli, izlediği adımların ardından av mı avcı mı olacağına karar vermek zorunda kalır. Hızır Çakırbeyli, eşi Ceylan Çakırbeyli'nin infaz edilmesinin ardından intikam yemini eder. Gözünü karartan Hızır Çakırbeyli, eşinin attığı her adımı izleyerek sorumluları bulmak ister. Tuncay ve İshak ise Yaman Korkmaz'ı öldürmesi için işi Demir'e ihale eder. Yaman Korkmaz'ı öldürmek için Ankara'dan ekip çağıran Demir, kendi kazdığı kuyuya düşer ve Haşmet Façalı'nın uzattığı namluyla ölür. Bu kez kendi işini kendi yapmak isteyen Hamdi Korkmaz, ortalığı savaş alanına çevirir. Kimsesiz Doğan'ı öldürmek için canla başla uğraşan Hamdi Korkmaz, oğlu Selman'ın ölümünden de onu sorumlu tutar. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Dizimizi sevenler ve hiç bitmesin isteyenler videomuzu beğenisinde sayımızı bilelim. Ayrıca dizimiz hakkındaki fikirlerinizi de yorumlar kısmına bekliyorum. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.